İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Hanımefendi, e, Lütfü Bey'in bizi, e, beni, babamı arayıp özür dilediğini e, söylemiş. Bunu üzüntüyle öğrendim. Çünkü e, Lütfü Bey tarafından ne ben arandım, e, ne babam ara- arandı. E, ben bunu ilk gün de söylemiştim zaten. E, hastaneye iki kişi göndermiş Lütfü Bey ve hastanedeki kişiler, e, ben onların zaten samimiyetine de inanmıyorum artık. E, bana e, bu şahısların, bana saldıran şahısların kendilerinden olmadığını, şahısları tanımadıklarını ve dışarıdan birileri olduğunu söylemişlerdi. Ee, daha sonra ise bana saldıran şahıslardan bir tanesinin e, Lütfü Bey'in yeğeni, bir tanesinin şoförü, bir tanesinin de çiftlik çalışanı olduğu ortaya çıktı. Yani ben yapılan açıklamanın, ben, benden dilenen, e, Lütfü Bey'in genel müdürü tarafından benden dilenen özürün samimiyetine inanmıyorum. Tamamen oraya olayı örtbas etmeye geldiler. E, daha sonra ise gerçek ortaya çıkınca kimse kimseyi aramadı. İlk gün Lütfü Bey e, amcamla görüşmüş. E, burada bir yanlışlık var, bunu düzeltmem gerekiyor. E, babamla görüşmemiş, amcamla görüşmüş ve sosyal medyasından paylaştığına göre de e, babamla görüştüğünü yazmış. E, bizle herhangi bir görüşme gerçekleştirmedi. Beni e, İYİ Parti'nin basınından bir e, İYİ Parti'nin basın mensuplarından birisi aradı. Geçmiş olsun dileklerini iletti. E, onun da gerçekten basın mensubu olduğu için e, benim uğradığım saldırıdan, saldırıdan üzüntü duyduğunu düşündüğüm için e, düşün, üzüntü duyduğunu düşünüyorum. E, onun da basın mensubu olduğu için. Yoksa e, Lütfü Bey ne beni aradı ne babamı aradı. Herhangi bir şey yok. E, konunun takipçisiyiz. E, konu kapanmış değil. Çünkü e, yüzüme aldığım darbe sonucunda e, yanağımda açılan, e, burada açılan yarık e, bir süre sonra evet yarık geçecek ama e, ben ömrümün sonuna kadar e, bunun iziyle yaşayacağımı öğrendim. E, hayatımın sonuna kadar o günü hatırlatacak bir izle yaşayacağımı öğrendim. E, doktorları gezeceğiz. Başka bir çare arayacağız. Ama doktorun bana söylediği, ne yaparsak yapalım, e, nereye gidersen git, senin yüzünde iz kalacak. E, yani unutturamayacaklar. Ben unutamayacağım bu o günü. E, hala düşündüğüm zaman tüylerim diken diken oluyor. Geceleri uyuyamıyorum iki gündür.
Ağrılarımdan uyuyamıyorum. Gözümü kapattığım anda e, o anı tekrar yaşıyorum. E, iki gündür gözüme uyku girmedi. E, bu saatten sonra da zaten Lütfü Bey'den veya herhangi birisinden alacağım özür, e, özrü ben samimi olarak bulmuyorum. E, yani yapılan açıklamayı da talihsiz bir açıklama olarak yorumluyorum. Yorumluyorum.
Ben Mustafa Uslu'nun babasıyım. Salim Uslu. Meral Hanım, Lütfü Bey demişler ki biz konuştuk babasıyla. Kimse beni aramadı. Ne hastanede ne evde. Sağ olsun ziyaretçilerimiz var. Beklerdik aramalarını. Onu da yapmadılar. Biz şikayetçiyiz. Ve şikayetimizin de sonuna kadar arkasındayız. Burası dağ başı değil. Türkiye Cumhuriyeti. Kimse kimseyi darp edemez. Yani öyle güle güle de elini kolunu sallayıp gidemez. Biz yüce adalete sığınıyoruz. Ve ona sığındık, ona sığınacağız. Kimse kimseden üstün değil. Vekil de olsa, millet de olsa herkes eşittir. Dövdüreceksin, sonra anlaştık diyeceksin. Ben evladımı öyle gördüm. Canım yandı. Kalp hastasıyım ben. Nasıl dayanacağım ben? Parayla satın alınır mı bu? Ya da bir şeyle satın alınamayacak bir şey mi? Ben çocuğumun düğünü yapmak için canla başla çalışacağım. Kıt kanaat geçineceğim. Sen benim çocuğumu ağzını burnunu darp ettireceksin. He, kardeşimle ilk günde yola geçmişsiniz. O da gereken cevabı vermiş. Biz adalete sığındık. Mahkemeye verdik. Dava edeceğiz. Sonuna kadar da takip edeceğiz.